Evet arkadaşlar, herkese başka bir içerikten daha merhabalar. Bu videomuzda sizlerle birlikte kullanmış olduğum iPhone on biri satıyorum. Ee, öncelikle biliyorsunuz arkadaşlar, ben iPhone on biri neredeyse iki yani üç yıla kadar kullanıyorum. Neredeyse üç yıl oldu arkadaşlar. Öncelikle bu videoda iPhone on biri neden satıyorum, bunlardan bahsedeceğiz. E, şimdi öncelikle arkadaşlar, yani cihazı bayağıdır kullandım. Cihaz bildiğimiz gibi arkadaşlar. Hatta biraz cihazı bu videoda inceleyeceğiz. Yani son iPhone on bir videom olacak bu da arkadaşlar. Öncelikle hızlı bir şekilde işte kullanıcı deneyimlerimden bahsedeceğim. İşte yaşadığım kullanıcı yorumlarımdan bahsedeceğim. E, şimdi öncelikle biliyorsunuz iPhone on bir neredeyse bayağı bir eskidi diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü cihaza baktığımızda cihaz iki sene sonra, yani bu yıl artık iOS on sekizden sonra güncelleme almayacak arkadaşlar. E, bunda iOS on sekiz büyük bir ihtimalle almayacak arkadaşlar. E, bu videoda kullanıcı yorumlarımdan bahsedeceğim. Yaşadığım deneyimlerimden bahsedeceğim. E, şöyle öncelikle kutudan çıkaralım. Hatta bu arada iki tane bir kılıfım var. E, bunları da şöyle göstereyim arkadaşlar. E, bu siyah rengi olan kılıfı, bu da mor olan, yani lacivert olan bir kılıf arkadaşlar. E, şimdi öncelikle dediğim gibi bayağı da ürünü kullanıyorum. Son zamanlarda ürün takılma, donma yapmaya başladı arkadaşlar. E, tabi bu etkenden dolayı değil, cihaz güncelleme almayacak. E, bunu da belirtmek istiyorum. Ama bayağı bir takılma, donma yapmaya, kasmaya başladı. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi öncelikle cihazı kutudan çıkaralım. Şöyle cihaza bakalım. E, cihaz gerçekten halen daha bence kullanılıyor arkadaşlar. Ama yani iki dediğim gibi güncelleme almayacak. iOS on sekiz veya iOS on dokuz son güncellemesi olabiliyor arkadaşlar. iPhone on bir için bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi ayarlar kısmına girdiğimizde eğer telefonu hani satmadan önce ne yapmalısınız? Mutlaka şarj ömrü, yani pil ömrü kısmına girdiğimizde bakın burada yüzde seksen üç pil ömrü görebiliyor musunuz bilmiyorum. E, burada yüzde seksen üç pil ömrü diyor ya, hani bunu mutlaka kontrol etmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu arada parlaklığımı şöyle bir açayım arkadaşlar. Parlaklık büyük bir ihtimal, evet şu anda parlaklığı açtım. Biraz hani parlaklık şeydi, hani ya karanlık gibi gösteriyordu. Mutlaka burada yüzde seksen üç pil ömrünü kesinlikle tavsiye ederim. Hani bu azaldığında telefonunuzun de değeri kesinlikle düşecektir arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Ee, daha sonrasında arkadaşlar, e, cihazda baktığımızda birçok işte cihaz satmadan önce ne yapmalısınız? Bunda hatta videosunu çektim. YouTube kanalımda izleyebilirsiniz. Shorts videosu olarak çektim. Öncelikle Apple iCloud kısmına giriyorsunuz. Birkaç işte Yani cihazınızı satmadan önce ne yapmalısınız? Yani cihazı işte yedeklemelerden biraz bahsedeceğim. Bunlardan konuşacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle satmadan önce bu kısmını kesinlikle kapatmanızı tavsiye ediyorum. Ama şöyle bir durum var. Şimdi hani bu basıma geldi arkadaşlar. Cihazınızda işte Face I D ve parola kısmına giriyorsunuz arkadaşlar. Burada parola kısmını açtıktan sonra burada Face I D'yi kesinlikle kapatın. Burada çalınan aygıt koruma özelliği var ya. E bunu kapatmadığınız takdirde Bul uygulamasını kapatamıyorsunuz. Yani Bul'u kapatmaya, hani iCloud'u kapatmaya kalkarsanız cihaz bir kilitleniyor, saniye veriyor arkadaşlar. E bunu da kesinlikle yapmanızı tavsiye edeyim. İlk başta bunu kapatıp daha sonra Bul kısmını kapatmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi öncelikle cihazı hani satıyoruz, resetliyoruz. İşte verilerimiz peki kaybolabilir mi? Arkadaşlar tabi bunların da cevabını vereceğim. E, şimdi öncelikle diyelim bir iPhone kullanıcısınız. İşte iPhone'da yani mutlaka bir verilerinizi aktarmanız gerekiyor. Hani bilgisayarınıza veya iPhone'dan işte Android'den iPhone'a bir yedekleme yapmanız veya aktarmanız gerekebiliyor. Bu önemli etken. En önemli kısmı da burası. Çünkü verileriniz, fotoğraflarınız silindiği takdirde yani cihazınızda alamayabiliyorsunuz. Böyle bir durumlar et, durumlar yaşayabiliyorsunuz. E, bunu da bu videoda bahsedeceğim. Şimdi öncelikle iPhone cihaz kullanıyorsanız illaki bir iPhone'dan iPhone'a aktarmanıza gerek yok. Hani bunu şöyle yapabilirsiniz. Siz zaten aynı ben Apple Watch nasıl sıfırlanır diye bir video çekmiştim. Kurulumu nasıl yapılır diye bir video çekmiştim. E, o videoyu izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. O videoda da hatta bir yedekleme almıştım. O şekilde yapabilirsiniz. Zaten cihaz kurulum ekrana geldiğinde cihazınızda orada yedekleme soruyor. Hani bu yedeklemeyi almak istiyor musunuz tarzında bir şey çıkıyor arkadaşlar. Ona tıkladığınızda zaten otomatik olarak verileriniz geri gelecektir. Hani bu konuda endişe etmeyin. Çünkü çoğu kişinin yaşadığı problem, çoğu arkadaşlarımız da bunu yaşıyor ne yazık ki. Veriler, fotoğraflar silinebiliyor. Bu özellikle telefonda en önemli sorundan bir tanesi, bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi mutlaka dediğim gibi telefondan telefona mutlaka aktarmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Veya bilgisayara kablo aracılığıyla işte e, herhangi bir şeyde aktarmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Öncelikle yedeklemeyi nasıl yaparız? Bunu göstereyim. Öncelikle şimdi bunu yapmamız için arkadaşlar burada iCloud kısmına giriyorsunuz. Bakın burada şöyle bir hatayla karşılaşabiliyorsunuz. Bu arada telefon Samsung A yetmiş birden çektiğim için biraz bulanık çekebiliyor. Hani bunu yani bu durumdan kusura bakmayın arkadaşlar. Bunu da bu videoda belirtmek istiyorum.
Söylemek istiyorum. iCloud yedekleme kısmına giriyorsunuz. Şimdi bakın i tüm aygıt yedeklemeleri diyor ya, bu zaten hani başka bir şeyde telefon iPhone'da yani karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. Şu an burada yedeklenmiş bir durumda burada görebilirsiniz arkadaşlar. Buradan anlayabilirsiniz. Çünkü zaten kurulum ekranında da sizde bir yedekleme isteyecektir. E bunda tabi yedeklemeye kalktığınızda yedekleyemiyorsunuz. Hani depolama hatasıyla karşılaşabiliyorsunuz. E, bunu da bu şekilde yapabilirsiniz. Hani bu videoyu da bundan çekmek istedim. Mutlaka burada iPhone'u yedekle kısmını açmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi burada parola ve anahtar zinciri diyor yani burada eş zamanlama kısmını kesinlikle açın arkadaşlar. Bu önemli kısmı arkadaşlar. iCloud Drive'ı açın. Burada eş zamanlama kısmını da açmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü iPhone'unuz otomatikmen yedekleniyor. Şimdi daha sonrasında genel kısmında mutlaka burada hani iPhone'unuzda tabi burada bazı özellikleri de aktar ve sıfırla kısmı var. Bakın burada tüm içerikli ve ayarları sil kısmından iPhone'unuzu rahat bir şekilde sıfırlamanızı tavsiye ediyorum. E dediğim gibi iPhone son zamanlarda iPhone on bir kullanan arkadaşlarımız varsa hangi telefona geçeceğim? E bundan bir ba- biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle ben arkadaşlar iPhone on biri tabi satacağım. E, daha sonrasında iPhone on beş Pro Max'e geçeceğim arkadaşlar. Geçiş yapacağım. E, bunu da belirtmek istiyorum. Hatta şöyle diyen arkadaşlarımız oldu. İşte yorumlarda da görüyorum. iPhone on beşte biraz yani hatalar var. Açı, yani ben tabi geçiş yapacağım. Bunu da belirtmek istiyorum. E, şimdi arkadaşlar Type-C ile geliyor iPhone on beşler bildiğimiz gibi. Bu da kesinlikle güzel. Artık iPhone on beşlerde Type-C teknolojisine geçiş yapıldı. Ama şöyle bir durum var. Bunu hani bilgisayarınızda aktarırken biraz yavaş aktarabiliyor arkadaşlar. Ama sıkıntı yok. Bunu da belirtmek istiyorum. E, dediğim gibi iPhone on bir hani kullanan arkadaşlar varsa iPhone X veya iPhone on bir, iPhone on beş Pro'ya rahat bir şekilde geç, Pro Max'e geçiş yapabilirsiniz. Şöyle bir şey diyeceğim arkadaşlar. Hani şimdi iPhone on beş Pro Max mi almalıyım, Pro mu almalıyım? Bunlara biraz geçiş yapalım. Zaten iPhone on beş Pro altmış yedi bin liralık T L'lik bir fiyatı var. Ya arasında baya bir fark, yani baya bir fark yok arkadaşlar. Bence Pro Max'e geçiş yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü ya Pro Max'te hem Pro iPhone on beş modellerinde ya Pro'larda Max haricindeki modellerde yani yazılım ile ilgili bir sorunlar var. Kronik problemler var.
E, Max'e geçiş yapmanızı tavsiye ediyorum. Hem ekran hem batarya konusunda. Bu da bu videoda belirtmek istiyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu videoda işte iPhone'unuzu satmadan önce ne yapmalısınız, nelere dikkat etmelisiniz, bunlardan bahsettim. Abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın, yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.